Selam arkadaşlar, bugün çok tatlı küçük bir alışveriş yaptım. Bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Öyleyse hemen başlayalım. Çok güzel şeyler aldım. Çok minnoşlar arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu şekilde bir hırka aldım. Bakın şu şekilde. Bunu birazdan giyip göstereceğim. Bunu Koton'dan aldım. Fiyatını yüzlü bir şeydi sanırım. Şurada etiket hala duruyor. Oradan bakacağım. Ee, üç, yanlış yapmışım bu arada. üç yüz seksen dört lira arkadaşlar. Şimdi hemen giyip göstereceğim. Üstümde berbat bile dur, berbat duracak arkadaşlar. Ee, ama yani çok şık fakat üstümde bence güzel durmadı. Yani bu giysiyle güzel durmadı arkadaşlar. Ama bunu da videolarımda giyince görebilirsiniz. Ben bunu eğer bir giysiyle giyersem güzel görünür yani. Çok güzel. Şimdi en en sevdiğime devam edeceğim. Evet, bayrak aldım arkadaşlar. Ben bu çizgi filmi çok seviyorum. Yani çizgi filmi sevmem ama karakterlerini çok seviyorum. Çizgi filmi çok fazla izlemedim. Bakar mısınız? Üçlü bardak seti ve yüz yirmi liraya satın aldım arkadaşlar. Ee, L C Waikiki'den aldım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın şu şekilde. Çok minnoş arkadaşlar. Bunu da bir dakika yanlış mı baktım, ona bir bakacağım. Ee, aynen arkadaşlar, burada iki yüz kırk dokuz lira gibi gösteriyor. Fakat indirim varmış. Bu yüzden yani güzel oldu. Şimdi açacağım. Çok heyecanlıyım. Evet, bakar mısınız? Çok minnoş. Evet. Bir dakika, şuradan açamadım. Evet, açtım. Evet. Çok heyecanlıyım ve hemen gösteriyorum size. İsimlerini bilmiyorum bu arada. Bakar mısınız? Arkası da şu şekilde. Çok minnoş değiller mi? Tam su bardağı. Çok narin arkadaşlar. Bakar mısınız? Şunu şu şekilde koyuyorum. Üçlü dediğim gibi bütün hepsi var. Bir de bu var. Çok tatlı. Bunun da burasında yine Powerpuff Girl yazıyor. İsmi bu bu arada. Eğer YouTube'dan falan filan izlemek isterseniz ismini söylüyorum. Şu şekilde de yazılıyor. Powerpuff Girl. Bakar mısınız? Gerçekten çok minnoş. Bunlardan su içmek için sabırsızlanıyorum. Meyve suyu yapıp içeceğim hatta birazdan. Bu benim en sevdiğim ve bu bardak benim arkadaşlar. Bakar mısınız? Durun bir dakika. Doğru düzgün böyle bir göstermek için. Bakar mısınız? Bunun da hepsinin arkası bu şekilde zaten. Evet. Bakın yani arkadaşlar, bildiğime göre herhalde en küçüğü buydu. Ama yanlış bir bilgi de olabilir. Bakar mısınız? Evet. Arkadaşlar ben genellikle babaannemin evinde video çekiyorum. Ee, bu yüzden bunlar e, kendi evime götüreceğim. Bu yüzden kutularına geri koyuyorum. Eve götürürken kırılmasın. Şu şekilde kapatıyorum. Evet.
Şunu da şöyle kenara koyalım. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Küçük bir alışveriş yaptım. Ben alışveriş yapmayı çok seviyorum. Videosunu çekmeyi de çok fazla seviyorum. Bu yüzden e, videosunu çektim ve size göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.